Evet arkadaşlar. Şimdi önemli bir gerçeği anlatacağım. Bakın bunu siyasiler iyi dinlesin. Şu anda bu Recep Tayyip Erdoğan'a düşman olan kesim çok iyi dinlesin bunu. Arkadaşlar bakın dikkatimi çekti. Hep böyle nerede ona kafa tutan insan varsa rahatsızlanıyor. Bu normal bir şey değil. Ya büyü yaptırıyor ya bir şey yaptırıyor. Ona benzer bir muskalar yaptırıyor herhalde, ben tahmin ediyorum. Çünkü bu Yahudi Ermeni büyüsü de olabilir. Onu da yaptırır. Yani bu rahatsızlık normal bir rahatsızlık değil. Rahatsız olmayan adamı rahatsız ediyor. Yani bu hani sizler inanmıyorsunuz ya bu Ermeni, Rum büyülerine falan. Bunlar gerçek arkadaşlar. Ta Osmanlı döneminden beri ispatlanmış şeyler. Ondan sonra bunlar İslami büyülerle de yerle bir edilebilir birçok insan. Hayatından edilebilir. Yani bu gerçektir arkadaşlar. Bunlar yapan insanlar var. Muska yapan insanlar var, kağıt yapan insanlar var, iplik yapan insanlar var. Hazreti Muhammed Efendimiz bunu açıklamıştır zaten. Zamanında açıklamıştır. Demiştir ki bunları yapanlar bizden değildir demiştir. Bunları yanlış yere kullananların yeri cennet beklemesin, cehenneme gidecek demiştir. Ama buna rağmen bugün olmuş daha hala yapılıyor. İnsanlar birbirine yapıyor. Peki şimdi arkadaşlar demek ki şuna dikkat etmeniz lazım. Bu hepinizin başına gelebilir. Bundan dışında mesela algı operasyonuyla ondan sonra başka operasyonlarla sizi içeri alabilirler. Oradan baş edemediklerini başka türlü alıyorlar içeri. Buna sindirme sistemi diyorlar. Sindirme. Vatandaş uyansın. Sindirme. Yani bunun adı sindirmedir. Gerçekleri susturma. Hani şey diyorsunuz, John Doe'nun konuşması vardı. John Doe'nun şey hikayesi diye belki hatırlarsanız. John Doe'nun hikayesinde de aynı buna benzer bir susturma yaşandı. John Doe kendisini şeyden aşağı atmaya çalıştı, Empire State'ten. Bunun gerçeği yaşandı onun, gerçeği o filmin. Ve ondan sonra sevgilisi kurtardı onu. Tesadüf, şansa bak yani. O olmasaydı ne olacaktı? John Doe'nun hikayesi bitecekti. Çünkü her taraftan sıkıştırılmıştı. Burada videolar siliniyor, siliniyor. Bir de sizlerin de gayretsizliğinin yüzünden siliniyor. Halbuki sizler bu videoları paylaşmalısınız. Bu aranızda izlemelisiniz. Acaba ben bu videoyu izledim mi? Ali Ersin Baba ne diyor? Bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Demeniz lazım. Burada paranın önemi yok. Paradan çok daha büyük bir gelecek var. Sizin saf geleceğiniz. Bizler sizler için uğraşıyoruz. Ama sizler bizler için uğraşmıyorsunuz. Sizler liderlerinizi kaybetmek için uğraşıyorsunuz adeta.
Bu her zaman da böyle olacak. O zaman şeytanın kucağına düşeceksiniz. O zaman sizinle istediği gibi oynayıp zıplatıp oynayacak. Kucağında öpecek, affedersiniz. O zaman kucakta öpülmek istemiyorsanız harekete geçmeniz lazım. Eylem planlarınızı hazırlamanız lazım. Birinci eylem planı, ikinci eylem planı, üçüncü eylem planı, dördüncü eylem planı, beşinci eylem planı ve bunları harekete geçip yapmanız lazım. Çünkü onları aynı sindirmeyi onlara yapacaksınız. Sindirme dedikleri politika denilen budur. İlla sizin küfür etmenize gerek yok. Küfüre yakın kelimeler de vardır. Bugün bir adama ağır hakaret etmeye gerek yok yani. Öyle, öyle kelimeler yazarsınız ki bu ona yeter zaten. Yani illa küfür etmenizi gerektirecek bir durum yok. Kendinizi şeylerde bulmazsınız hapishanelerde ama tavrınızı belli ederseniz, seni istemiyoruz dersiniz hiçbir şey olmasa bile. Seni istemiyoruz Tayyip Bey dersin. Artık çık git. Bu da bir çözümdür yani. Sizi ondan dolayı tutuklatamaz. Senin biz başkan seçmedik, seni istemiyoruz deyin arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ve Bahçeli'ye de aynı davranın. Bahçeli'nin taraftarlarına söylüyorum. Hiçbiri o partide kalmasın arkadaşlar. Hemen partiden sildirin isimlerinizi. AK Parti'de hiçbir isim kalmasın. Hemen sildirin. Çünkü siz kötülüğe hizmet edersiniz yoksa. Böyle bir adama karşı rey verirseniz artık o eski Recep Tayyip Erdoğan yok. Yerinde İsrailli var. Bunu anlamanız lazım. Ve Bahçeli de yok işin kötüsü. O zaman silin gitsin defterden iki.